Ay sen de başlayacaksın, aynı anda yapacağız. Bir, iki.
Merhabalar arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün en yakın arkadaşım Aylin'le beraberiz. Bugün Aylin'e e, takipçilerinden gelen ikimizle ilgili sorular olacak. Onları cevaplayacağız. E, bayağıdır yoktum. Yokum işte. İşim vardı, gücüm vardı. Haftaya mezun olacağım. Umarım Allah izin verirse. Öyle. Hayat normal. Siz nasılsınız? İyi misiniz? Aşağı Instagram adreslerimizi ve TikTok adreslerimizi yazacağım. Takip etmeyi sakın sakın unutmayın.
Sevinirim.
Şimdi Hazal bize sorular olacak. Biz de yavaş yavaş makyaja başlayacağız. Ama ilk önce Hazal'dan soru alalım.
Favori fast food'unuz nedir?
Ben vejetaryen olduğum için fast food yemiyorum. Patates kızartması diyeyim ben.
Ben de patates kızartması. Net.
Bu kadar mı? Tek patates.
Evet.
Niye hamburger değil?
Sevmiyorum çünkü.
Ha ha biliyordum. Video uzasın diye soru soruyoruz işte. <laughs>
Sevmiyorum. Hamburgeri sevmiyorum.
Şimdi fondöten süreceğiz. Fondötencik süreceğiz. Hazal'cığım sor.
Fobileriniz nelerdir?
Müzik dinlemek.
Fobi aşkım.
Fobi.
Korku mu?
Evet.
Ha şey yani bir hoşlanmadın ya bir şey korkun olur. O işte ya.
Aa, özür dilerim arkadaşlar. Neyse Maral sen burayı kırparsın.
Tekrar soruyorum ben, tamam mı?
<laughs> Kırmayacağım.
Saçmalıyorsun, dayak yersin.
Tekrar soruyorum ben.
Sor bacım.
Fobileriniz nelerdir?
Ne diyeceğim?
Anlat ne?
Ne?
Sen hiçbir şeyden korkmuyor musun kızım?
Ben böcekten çok korkuyorum.
Böcek.
Böcek.
Böcek. Ben yükseklikten korkuyorum.
Net. Bir de fare.
Kız onlar iyi iyi. Yine iyi.
Aa.
Ben şeyden korkarım bacım sular. Yükseklikten.
Fare.
Bak.
Net.
Ya git.
Gerçekten fare. Yemin ediyorum.
Kız bir de burada çok fare var biliyorsun.
Bayılırım. Maral.
Kız gece ne oldu? Sana ne diyeceğim? Sabaha kadar vırak da vırak.
Fare mi?
Ka kız fare vıraklar mı? Allah seni kahretmesin.
Kurbağa.
Kurbağa.
Hmm.
Kurbağa vırak da vırak, vırak da vırak. Dedim ki uyuyamadım, sabah erkenden kalktım. Bakıyorum saati dokuz. Şimdi fıtık. Fıtık attı kız.
Acaba ben de fıtık mı?
Kız tövbe de fıtık çok zor bir şey.
Senden biliyoruz maalesef.
Kanka biliyorsun ben yerimden kalkamıyorum. Ya ben yarım. Yarım.
Yemiyorum.
Yarım yarım biliyorsun. Şimdi Hazal tekrardan diğer sorularına devam edecek. Ben de bu arada göz makyajına başlıyorum.
Yakın zamanda yapmak istediğiniz hedefleriniz var mı? Varsa neler?
Ben, ben ilk başlayayım. <laughs> Ay başlamasın. <laughs> Benim hedefim ilk önce bir çalışmak. Şu K Y K, K Y K borçlarını lütfen iptal et. Neyse ilk önce K Y K borcunu ödeyeyim de ondan sonra bir hedef belirlerim kendime. İşte mesleğimle ilgili, okuduğum bölümle ilgili banka, bankacılık ya da bir sigortacılıkla alakalı bir e, meslekte çalışmak istiyorum.
Benimki şu anlık bu kadar.
Ben buldum, bir dakika. Arkadaşlar hedefim her zamanki gibi bir psikiyatrist olmak. Ama bilin bakalım okumuyorum.
Ama okuyacaksın, ben inanıyorum.
Böyle bir hedefim var. Ah, okumadan. Hadi bakalım.
Okumadan dert dinleyeceksin.
Okumadan e, psikiyatrist olmayı istiyorum.
Kız ben tavuktan korkuyorum ya. <laughs> Bunu kimse bilmez ama küçükken biliyorsun anneannemlerin tavuğu vardı.
Evet.
Bir tane civciv vardı, onu da elinde tutacaktım. Tam elimde tutarken annesi geldi gagaladı beni. O günden beri tavuktan çok korkuyorum ve Alanya'da tavuk var. Biz geçiyoruz Alanya'da işte bir tane markete gireceğiz. Hep tavuklar var, tamam mı? Ya tavuklardan kaçıyorum, Rabia da bana sürekli gülüp gülüp duruyor. Diyorum ki ben korkuyorum tavuktan. Kanka o kadar korkunçlar ki sana anlatamam.
Bir de böyle horoz peşinden geliyor ya böyle kırmızı.
Kız Allah onu kahretmesin. Uçtu geçen üstüme. Bir de keçi. Beni keçi peşledi köyde. Allah çarpsın beni keçi peşledi.
Maral harbiden bir, bir kork.
Kanka iki tane peşledi.
Arkada.
Bir de biz bir tane dağa çıkmıştık. Şimdi dağa çıktık diye yanlış anlamasın. Bir türbeye gitmiştik. Türbeden inerken beni herkes tek başıma bıraktı ve ben o zaman daha küçüktüm. Tek başıma iniyorum ama nasıl dua ediyorum. Bütün bildiğim duaları ediyorum ki babaannem benim karşıma çıksın. Ben çünkü ayı falan varmış köyde. Ben bilmiyorum hiçbir şekilde. Ben neyime kendim iniyorum yani. Beni bıraktılar aslında bizim akrabalar. Dediler ki sen çok yavaş geliyorsun.
Sen burada kal.
E tabii yavaş geleceğim. Dağdan iniyoruz. Ne hız koşarak mı inseydim yani?
Yuvarlansaydın.
Değil mi? Böyle tık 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 diye. Kız ayağım kayıyor, bir şey oluyor, öleceğim diye korkuyorum. Onlar beni geride bıraktı. Ben panik atak geçirdim ağlaya ağlaya. Ah dedim, kesin dedim birisi gelecek dedim. Ayı dedim beni yiyecek. Öyle bir korku yok.
Haberlere çıkacaksın. Ayı tarafından yendi.
Kız mavi tik alırdık gel. Aşk olsun. Hı.
Biri beni keşfetsin arkadaşlar.
Gel.
İyi dert dinlerim. Bu kadar. Daha fazlası yok.
Ne kadara peki?
Ne?
Psikolog seans başı ne kadar istiyor?
Ben çok bir şey istemem ya. Allah ne verdiyse.
Öyle bir şey olur mu müesses?
Yazık insanlara. Dert dinliyoruz abi. Dert dinlemek için de para alınmaz.
Bence alınır.
Param çıksa yeter. <laughs>
Ben kanka seans başı ben yüz elli diye düşünüyorum. Çünkü benim diyetisyenim benden öyle alıyordu. Diyetle çok alakalı meslekler de.
elli yeter.
elli mi?
Hadi.
Şey merdiven altı işletmesi ama.
Aynen.
Tabii canım.
Köşe başı.
Kö köşe başı ne be?
Köşe başı dert dinlenir. Köşe başı dert dinlenir.
Ne şey vardı. Bir yer vardı. Neydi kız? Oranın ismi?
Ne o?
Türkan Şoray mıydı? <laughs> Hastane.
O ne lan?
Türkan Özilhan.
<laughs> Türkan Şoray Hastanesi.
<laughs> Şoray.
Aynen, hatta baş Türkan Şoray resmi var.
Aşk neydi? Geçen annem onu video çekti.
Sevgi neydi?
Sevgi emek.
Sevgi emekti.
Orada oynayan Samet var ya, küçük çocuk. O kız normalde. Onu erkekle oynatmışlar.
Uçuşan yaprak.
Ben bunu gör- şey olduğumda şok geçirdim.
Hoş bir... Neden peki?
Bilmem.
Çocuk erkek yok mu? Erkek çocuk yok muymuş o zaman?
Demek ki onu beğenmişler.
Bulamamışlar demek ki.
<laughs> Ya.
Bu arada en az üç haftalık kalana. <laughs> Neyse buradan ne oluyor ya, selam olsun.
Ne?
Ne oluyor ya diye bir tane kalan kanal var. Murat abi Ceyda abla. İşte.
Abi bir şey söyleyeceğim. Çok eğlenceli değiller mi?
Ha o diyor ya bir can durup durup en az üç haftalık kalan, kanala abone oluyor, beğeniyor.
Çok komik bir kadın ya.
Cancık. Anlık yaptığı es-
Yaptığı espriler beni...
En çok ben şeye gülmüştüm. Bak Oğuzhan Uğur'un videosunda da söylediler. Şu kalıp çikolata getir. Kalıp da mı getireyim, gidip de mi getireyim?
<laughs> Aa, çok iyi.
Annem onları çok seviyor.
Ya ben hatırlamıyorum. Bir tanesinde o kadar çok güldüm ki kanka. Öyle böyle gülmedim ama. Ama şu an hiç hatırlamıyorum. Böyle yürüyorlar bir yerde. Adamın peşinden yürüyor böyle ormanlık bir yerde. Orada bir espri yapıyor.
Biliyorum biliyorum. Allah.
Berbat ama böyle yerlere yatıyor insan yani.
<laughs> Çok, ben çok seviyorum.
Adam böyle bakıyor.
Hepinize selamlar. Umarım daha da çok büyürsünüz. Daha da çok kitlelere ulaşırsınız. Sor Azal.
Arkadaşlığınız nasıl başladı?
Sen mi anlat, ben mi anlat? Sen anlat.
Anlat, ben arada girerim.
Tamam. Şimdi e, benim annemle babam ayrıldığı için biz İz- İzmir'de yaşamaya başladık. Ben o zamanlar daha tabii küçüğüm. Normalde ben İstanbul'da yaşıyorum.
Tabii şans eseri o zamanlar benim annemle babam da ayrılıyor.
Ayrılı. Ondan sonra işte Aylin de anası, anneannesgilde kalıyorlar. Ben de anneannemgilde kalıyorum.
Hayata bak.
Hayata bak aynı. Ondan sonra neyse. Burada da çok fazla çok genç kız yoktu. Hani tek Aylin ve ben vardık. Bir de Sude'ler falan vardı, Buketler falan. Onlar da bizden çok küçük olduğu için hep biz beraber takılıyorduk. İşte nasıl desem onlar onlarla başladı.
<laughs> Aklıma bir şey geldi.
Ne? El, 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 el.
Bir dakika, aklıma bir şey geldi.
Ne yani?
Biz eskiden Maral'la beraber mahalledeki çocukları toplayıp <laughs> dans öğretiyorduk.
Ama işkence.
<laughs> Sonra ailelerini falan topluyorduk. Böyle herkesi oturtuyorduk, bütün büyükleri. Küçükleri dans ettirip onları izletiyorduk. Alkışlıyorlardı falan da bizi.
Sen şurada demirler yoktu o zaman.
Tebrikler.
Şeylere oturuyorlardı.
Aynen. Neyse devam et.
Ay ne kadar eğlenceliydi. Neyse işte biz orada işte ilk başta konuşmaya falan başladık. Böyle başka çünkü kız arkadaş. Neyse işte mental bir çöküşteydi. Ben de çöküşteydim. Birbirimizi öyle bulduk, öyle konuştuk. O zamandan beri de arkadaşız diye biliyorum. Sen ekleyeceğin bir şey varsa ekle bacım.
Yani çok uzun zamandır arkadaşız. İşte çocukluktan beri arkadaşız.
Çocuk bile değildik. Kız bebek ayol.
Sonra taşındık biz buradan.
Ay ben de zaten İstanbul'a taşındım. İstanbul'a taşınınca da ayrı kalmak zorunda kaldık.
Ama neyse ki hiç kopmadık.
Evet, kopmadık. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Bazıları şaşırıyor. Biz, ay sendeymiş gerizekalı. Ben de bunu arıyorum.
Ama ben gösterecektim sana, sonra dedim ki herhalde onu aramıyordur dedim. <laughs> Ya o kadar uzun zamandır arkadaşız yani. Bir on beş yılımız var. Daha mı fazla?
Var.
Daha fazla.
Daha fazla var. Şimdi dudak için şey yapıyorum. Yani kont dudak kontürü yapıyorum. Burun bitti. Daha ben gözünü bitirmeden başka yerlerine geçtim. Neyse. Bu videoda böyle olsun. Aşağıya Instagram ve TikTok adreslerimi koyacağım. Takip etmeyi unutmayın.
Lütfen.
Unutmayın. En az üç haftalık <laughs> abone oluyor, like atıyor, cancık olmuyor. Canım benim. Çok seviyorum onları. Neyse. Selam olsun onlara da. Hazırlığı yaparken ben var ya daha çok stres oluyorum makyaj. Çünkü o beni çok korkutuyor.
Hı hı.
Abla burası olmadı. Abla. Abla şurası bence olmadı.
Ya Allah rızası için bana bazen yaptığım makyajları görsen var ya.
Affedersin ama pavyonda çalışan amcalar gibi yapıyorum.
Amcalar. <laughs> Amcalar.
<laughs> Amcalar ama.
Amca.
Şunu da sürelim. Rujunu sürerken.
Onu ben sorayım mı?
Tamam.
İster misin? Baygınlık geçirmeyelim sonra burada.
Aynen. O zaman sor soruyu. Ruja geçtik bu arada.
Unutamadığınız anınız var mı?
Benim başka, senin başkadır tabii. Sen hangisi?
Senin ne? Benle ilgili olan değil mi?
E, senle ilgili olan.
Tamam, seninle sen anlat sonra ben anlatacağım.
Şey ama. Ama donunu indirdiler ya okulda.
Of.
<laughs> Benim ha donun işte ya eteğini.
Eteğime. Kilotlu çorap vardı ama altında.
Ay o çocuktan nefret. Eğer izlersen bunu. Neyse isim vermeyeyim sonra prim falan kasmasın falan diye. Arka.
Anlat.
Ben çok fazla hatırlamıyorum. Sen en son kriz geçiriyordun. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar şöyle ki ben biraz e, agresif bir insanım. Biraz sinirli bir insanım. Hemen sinirlenip hemen böyle bir sakinleşebiliyorum. E, annem genelde şey diyor, saman alevi seninki diyor. Neyse bir gün e, okulun merdivenlerinden çıkıyorum. Bizim okulda e, bir arkadaşımız vardı. Arkadaş değil de yani bir insan evladı. Neyse şu an sinirlendim. Neyse bir gün merdivenlerden yukarı çıkıyorum. Sen geri zekalı gel. Şak diye eteğimi aşağı indir. Bir dakika bulanık görüyorum şu an. Şak diye sen kalk eteğimi aşağı indir. Ne sebep? Sebep yok. Allah'tan ki altında kilotlu çorabım var. Daha ortaokula gidiyorum.
O zaman küçüktük aynen.
Aynen. Öylelikle yırtmıştım ama aşırı sinirliydim. Çok fazla sinirliydim. Ee, bundan sonra benim Maral'la ilgili hatırladığım bir anımı anlatmak istiyorum sizlere. Anlatayım mı gerçekten?
Anlat. Anlat.
<laughs>
Hangisini ya?
Bir şey diyeceğim. Terlik mi?
Abi benim en en komedi olayım o.
Aa, bunu anlatacağız.
Bir gün e, hava karanlık olmuş böyle, akşam çökmüş artık. E, biz sokakta yakalambaç oynuyoruz, saklambaç oynuyoruz falan, böyle koşturuyoruz deli dana gibi. Sonra bir baktım Maral nasıl ağlıyor ama size anlatamam. Böyle hani dünya yıkılsa bir insan ancak o kadar ağlar. Maral ağlıyor, deli gibi ağlıyor. Benim de anneannemler falan o sırada kapıda oturuyorlar. Dediler ki kız ne oldu falan filan. Herkes Maral'ın başına uçuştu. Annem geldi, ne oldu Maral falan. Maral böyle yaptı. Arzu abla terliğim yırtıldı diye başladı ağlamaya. Ama Maral'ı kesinlikle susturamıyorsunuz. Terlik anneannesinin terliği, ne olacağını bilmiyor şimdi çocuk ya, korkuyor. Diyor ki terliği yırttım, terlik gitti falan. Susturmaya çalışıyoruz, susmuyor. Sakinleştirmeye çalışıyoruz, sakinleşmiyor. Böyle bir anıydı ama dehşet komikti.
O zaman da ama o çocuk psikolojisiydi.
Çok gülmüştüm yani.
Şimdi benim değil ya terlik. Benim olsaydı muhtemelen hani ağlamazdım. Annem sonuçta yenisini alırdı ama başkasının terliği olunca benim, benim ayağım maşallah bebek mezarı gibi olduğu için o zaman kaç giyiyorum? otuz sekiz falan giyiyordu. Şimdi kırk giyiyorum düşün. Neyse işte. O yüzden çok fazla korkmuştum. Sen korkmaz mıydın? Sen hiçbir şeyden korkmuyorsun ki zaten. Dur şimdi kontürünü sürüyoruz. Hazal soru, soru sor ablam. Sorumuz bittiyse kendin üret.
Bitti ki.
Gel.
Gönder gelsin.
Dön aşkım.
Hobileriniz nelerdir?
Hobi.
Bu ne?
Bronzer.
Hobi.
Hobide sevdiğin.
Müzik dinlemek.
Benim tiyatro.
Arkadaşlar ben de deli gibi sıkılmadan müzik dinleyebilirim.
Ben.
Hiç sıkılmadan.
Azaldı öyle ya.
Hiç sıkılmadan dinlerim.
İnsan, insan, insan böyle <laughs> dinleyecek. Sen, sen yedi yüz elli milyon, sen, sen para çek.
Sen insansan.
Sen, s-, bana yumruk atma. Bana yumruk atma.
Sakın bana yumruk atma.
Sana bana yumruk. Sen iki yüz elli, sen iki yüz elli milyon. <laughs> Sen ne yaptın?
Sen, sen o parayı ne yapmışsan? Evde tüp yok. Çocuklar aç.
Çocuklar aç. Benim elim her şeye yatkındır ya. Yemek yapmayı da çok severim.
Neyler?
Ben tatlı yapmayı çok severim.
Evet, bana, ben senin tatlını yemem pek.
Deli gibi yaparım. Yani marketten dönerken Cello dede bizi gördü. Dedim ki ne yapıyorsun amca?
Cello dedeye geç. Heh.
Dedi ki iyi kızım hoş gelmişsiniz falan filan. Cello dedeyi anlatabilir miyim?
Hangi anını? Ayakkabını işediğimiz an.
Küçükken ayakkabısını işemedik.
İşedik.
Kum döktük. Ben işediğimizi hatırlamıyorum.
İşedik de. Neyse, işediğimiz
Küçükken bizim mahallede bir tane e, amca vardı. Ben de mahallenin şeyiyim. Böyle deli çocuğuyum böyle.
Delisi.
Hiç eve girmiyorum. Herkesi mahalleye topluyorum ve deli gibi oyun oynuyorum falan. Ondan sonra bu hep balkona çıkıyordu. Seni Allah kahretsin. Sen buraya çıkıyorsun, bütün çocuklar mahalleye iniyor. Sizin sesinizden evde durulmuyor diye bize bağırıyordu. Genelde bana bağırıyordu. Ondan sonra tabii ben şimdi büyüdüm. Buradan taşındım. Arada sırada anneannemlere geliyorum. İşte onu görüyorum geldiğinde falan. O da bayağı yaşlanmış. Ben bir de onun küçükken bizi mahalleden kovuyor diye gece o gece olunca onun kapısını şey ayakkabının böyle kapısının önünde ayakkabıları duruyor. Kapısının önündeki ayakkabıların içine kum dolduruyorduk Maral'la beraber. Hatırlamıyorum. Ondan sonra onları yapıp kaçıyorduk.
<laughs>
Geliyorduk böyle koltuğun üstüne yatıyorduk bahçedeki. Koltuğun üstünden böyle bekliyorduk acaba çıkacak mı diye.
Adam dava açsa kazanacak biliyorsun değil mi?
Ama ondan sonra şimdi görünce de ne yapıyorsunuz kızım sizi çok özledik diyor. Ya öyle de özlersiniz işte.
Ya öyle de bir insanız her zaman. Heh.
Özlenmeyecek insan mı?
İnsan der ki azıcık daha kum dolduraydım.
<laughs> Biraz daha kum getireydim.
Değil mi? Biraz
Büyük bir pişmanlığınız var mı?
benim var.
Ne?
Spor salonunu keşke bırakmasaydım. Ama o zaman da kas alıyordum. Ben bilmiyorum, benim pişmanlığım yok. Ne yapmışsak helal ki yapmışız.
Keşke yazılı daha az öğreteyim.
Yaptıklarımdan pişman değilim. Ha, aklım hala yapamadıklarımda.
Ha, yapmadıklarında gerçekten. Şey var ya.
Benim pişmanlığım yok. Hiçbir zaman. Yaptıklarımdan pişman olmam.
İngilizceyi daha erkenden öğren- öğrenmek isterim. Şu an çok az bir bilgim var İngilizceye dair.
Ama illa ki herkesin bir hayal kırıklığı vardır herhalde.
Ben biliyorum seninkini.
Gerçi benim hayal kırıklığım çok fazla ama
Sen, sen az darbe yemedin aşkım.
biz bugünlere kolay kolay gelmedik.
Gelmedik gerçekten.
Makyajımız bu kadardı. Hadi videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıya zaten TikTok ve Instagram adreslerimizi bırakmış olacağım. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup ve makyaj, ne makyajlar üzerine ne makyaj yap makyaj videoları çekmemi istediğiniz aa la
Ne makyaj, hangi makyajlar üzerine video çekmemi
Önerileriniz varsa.
ha ha onu aşağıda <laughs> ha onu aşağıda belirtmeyi unutmayın.
isterseniz.
Sizi seviyorum. Ayrı bir şey diyor musun?
Ee, ilk YouTube videomdu. Maral'a her şey için çok teşekkür ediyorum.
Canım arkadaşım.
Öptüm.
Ay, oldu.